Zeytin yaprağı ekstraktı ne yapar? Polifenoller içerir. Beyin hasarını önler. Karaciğer, pankreas, dalak, böbrek, beyin, sinir sistemi, lenf sistemi. Hasarı tamir edici. Sistemdeki, vücuttaki. Bunun çekirdeğinin birleşimindeki polifenoller yaprağından 200 kat daha fazla. Yani günde 50 tane zeytin çekirdeği yuttuğum oldu. <laughs> Denemek için. Ya bu kadar herkes zeytin çekirdeği yutamaz ki. Bu böyle olmayacak dedim. Deney yaptım. Süperkritik zeytin çekirdeği, zeytin çekirdeği ve yaprağının ekstraktı. Süperkritik ürettik. Bu beynin salgılamış olduğu asetilkolin ve GABA'yı normal seviyeye çıkarıyor. Çeşitli sebeplerden dolayı asetilkolin beyin göndermiş olduğu nörotransmitter neyle gönderiyor? Bu asetilkolinle. Nörotransmitterdir bu. Drone gibi. Bilgiyi yüklüyorsun, hadi götür bu bilgiyi falan. Asetilkolin ve GABA azalırsa beynin fonksiyonları da yavaşlar. Beynin fonksiyonları neye bağlı? Nörotransmitter. Nörotransmitter neye bağlı? Sağlığa bağlı. İşte çeşitli sebeplerden dolayı beyin yeterli ve kaliteli ya asetilkolin salgılayamıyor veyahut da salgıladığı asetilkolin, asetilkolin esteraz denen bir enzim tarafından yok ediliyor. Azaltılıyor. Kimyasal ilaç kullanmak, yanlış beslenmek vesaire vesaire çeşitli sebeplerden dolayı sistem çöküyorsa oluyor. Gamma aminobutirik asit de çok çok önemli. Bu amino asidin azalması Parkinson'un, asetilkolinin azalması Alzheimer'ı tetikler. Önce unutkanlıkla başlar. Yani iki çok önemli nörotransmitter azalırsa nörolojik beyinden sorunlar ortaya çıkar. Bunu da tetikleyen iki tane enzimdir. Bu enzimler bunu tetiklemesinin sebebi kişinin yanlış beslenmesi, kimyasal ilaç kullanması, hazır gıda tüketmesi vesaire vesaire vesaire.